Merhaba savaşçılar. Ticket nasıl açılır? Hadi birlikte göz atalım. Sitemizde sağ üst kısımda bulunan giriş yap butonuna tıklayarak hesap bilgilerimizi eksiksiz bir şekilde dolduruyoruz. Ardından karşımıza çıkan sayfada destek başlığı altında bulunan ticket butonuna basıyoruz. Karşımıza ticket formu çıkacaktır. Burada servis kısmından Point Blank'i seçiyoruz. Kategori kısmında ticket'ınıza ait kategori ve bu kategoriye ait alt kategori seçiyorsunuz. Başlık kısmına ticket'ınızı özetleyen bir başlık giriyorsunuz. Soru şikayet kısmına ticket'ınızın detaylı içeriğini giriyorsunuz. Eğer ticket'ınıza dosya eklemek isterseniz burada bulunan dosya seç butonlarından birini kullanarak dosya ekleyebilirsiniz. Ardından son kontrollerimizi yapıyoruz ve gönder butonuna basıyoruz. Ticket başarıyla gönderildi mesajını aldıktan sonra ticket geçmiş sayfasına geliyoruz. Burada geçmişte atmış olduğunuz ticket'ları görebilir, halihazırda yeni atmış olduğunuz ticket'ın durumunu burada gözleyebilirsiniz. Eğer ticket'ınızı iptal etmek isterseniz iptal butonuna basarak ticket'ınızı iptal edebilirsiniz. Herkese iyi oyunlar dilerim.